Abo! Yalla gabaye.
Ne kadar tatlı. Buse sen de alsana kucağına. Ey ne yemekler var burada.
Galatasaray teyze bunu bize birisi gö- koydu da.
Ama yasak oraya çıkmak.
E Buse de, Buse de çıktı.
Bırak yemeğini yesin. Bu yemekleri kim vermiş onlara?
Galatasaray.
Bu niye bir çıkıyor bana çıkmıyor ya? Aynı yüzünden. Tek fazla zannediyor.
Ne? Araba gidiyor.
Bunu video yap.
Video açayım. Hadi gidelim.
Güzel.
Gezmeye gidelim.
Hayır.
Araba geçsin öyle.
Hadi. Saklan. Saklanmak. Ha dokuma gol değil. Yok. Vallahi. Hayır ben oyuncu. Güzel gel. Ne yapma? Geri gidin. O- Oranın en başına gidin.
Ben bebek oldum. Beni bebek yaptılar.
Tamam gelin gelin. Burada durun. Durun durun.